Ay yeter ama. Yeter, bu kadar da fazla, ben bu kıza daha fazla dayanamayacağım.
Sakin ol İhsan, yine ne oldu?
Söyleyeyim ne oldu? Bütün beyaz çamaşırlarım pembe oldu.
Ha, kırmızı süveterinle birlikte yıkamış olmalı.
Sevinç. İyi de farz et yolda gidiyorum. Başıma bir kaza geldi. Aldılar apar topar hastaneye götürdüler, soydular. Pantolonu çıkardılar, bir baktılar pes pembe bir don. Adamlar gülmekten beni tedavi edemez. Ölürüm. Ha, bu kız beni çıldırtmak istiyor. Kesin çıldırtmak istiyor.
Sakin ol İhsan, hadi gel yemek yiyelim. Bak Menekşe bizim için harika bir rosto yapmış. Karnın doyunca kendini daha iyi hissedersin.
Nasıl hissedebilirim Sevinç? Bir çekmece dolusu pes pembe donum var.
Ay, sorun etme İhsan. Gider onlara uygun pembe çorap alırız, olur biter.
Bu kadar Sevinç. Menekşe bir halt daha yerse aynen kovdum, haberin olsun.
Menekşe bu aralar çok sıkıntılı. Sabah akşam çalışıyor, görmüyor musun? Ama buna rağmen bizi unutmamış. Bizim için oturup harika bir rosto yapmış.
Buraya kadar Sevinç. Aynen kovdum.
Ama İhsan.
Aması maması yok Sevinç. Hem evden kovdum hem işten kovdum. Yar saçların lüle lüle, Menekşe sana güle güle. Aynen şut ve gol. Hadi canım geçmiş olsun, hayatta sana başarılar.
Ama İhsan bu kadar kolay kovamazsın. Menekşe tam bir yıldır yanımızda çalışıyor.
Haklısın. Acı ve işkence dolu tam bir yıl. Bu kız geldiğinde de tembeldi, gide gide daha beter oldu. Ama daha fazla dayanamayacağım ben. Taksın sepete koluna, herkes kendi yoluna.
Ama bilmediğim bir şey var.
Evet, hizmetçi seçmeyi bilmiyorum. Gidip en rezilini buluyorum. Ama bu kadar yeter. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Menekşe'nin bu evdeki ömrü de bu kadardır.
İhsan, hadi gel seninle bu gece dışarıda yemek yiyelim. Harika yemekler olan bir yer biliyorum. Bak görünce bayılacaksın.
Bitti gitti. Menekşe tarih oldu.
Hadi İhsan.
Oh be. Bak kovdum. Şimdiden eve bir huzur geldi.
Hadi İhsan, hadi.
Ben bu kızı daha sık kovsaymışım. Bayağı rahatladım.